Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Manyas Cumhuriyet Mahallesi'nde 540 metrekare iki kat konut imarlı güzel bir arsamız var. <laughs> Evet Ezgi Hanım. <laughs> Yanlış bir şey mi söyledim?
Yok, rüzgar çok kötü.
Rüzgar olsun. Rüzgar doğal rüzgar işte. Burası havadar yer. Rüzgar eser. Mikrofonumuz sağlam yani. Rüzgar sesi almaz. 540 metrekare iki kat konut imarlı. Hemen gelip buraya evinizi yapabilirsiniz. Hemen yanında evleri gösterdik. Köyün hemen çıkışında kenarda bir yer. Yani köy hemen burada. Burası yeni gelişen yerler. Buraya da bakın evler yapmış. Yeni yeni insanlar buraya evler yapmış. Buraya kadar sınır gelmiş. Hemen köye 200 metre mesafede. Güzel bir doğa. Bakın arsamız karşıda tepeler, dağlar, ormanlık alanlara bakıyor. Güzel bir doğası var. Yerimiz burası. Şu an durduğum yer bu alan. Tam bir kare şeklinde. Bu kısmı buralar yol oluyor. Şu kısmı yol oluyor. Efendim. Önü yol, orası yol. Evet. Yerimiz burası. Şöyle arsamızdan biraz yürüyelim. Şöyle güzel bir doğaya hakim. Güzel bir doğa manzarası var. Burayı güzelce şöyle bir tesviye yapıp buraya şöyle tek katlı veya iki katlı evinizi yapıp yerden yüksek yapıp şöyle doğaya karşı bakın mis gibi böyle güzel bir manzaraya hakim. Sınır da buralarda kesiyor. Buralara kadar geliyor sınırımız böyle. Yerimiz buradan kesiyor böyle. Buradan da böyle. Bu alan, görünen alan. Dediğim gibi hemen 20-30 metre, 50 metre berisine yeni yapılan evler köyün dışında burası. Az bir şey dışında kalıyor. Güzel bir doğanın içerisinde hava alabilirsiniz, değil mi? Güzel bir hava alırsınız burada.
Çok.
Değil mi?
Evet.
Harika.
Harika.
Hava olarak güzel. Şehir merkezine 3 kilometre mesafede, çok yakın.
Manyas'a 3 kilometrede. Köyde bakkal var. Ulaşım sorunu yok. Yol tamamen asfalt. Efendim. Yani komşuluk iyidir. Herhangi bir sorun olmaz. Bazı müşterilerimiz bize soruyorlar. Herhangi bir sorun olur mu? Köyde nasıl karşılarlar? Muhtar çok iyi. Böyle anlayışlı. Buraların yollarını falan malzeme atacaklar. Şu an toprak. Malzeme atıp altyapıyı yapacaklarmış bu sene içerisinde. Çünkü burada yapılaşma başladı. Yapılan evler falan var burada. Yeni yapılmış olan yerler var ve hala da yapılıyor. Buradan hemen elektrik, su 100 metreden alabilir, çekebilirsiniz. Buraya evinizi hemen yapabilirsiniz veya alıp yatırım amaçlı veya birkaç sene sonra da yapabilirsiniz. Birkaç seneye kadar buralar daha farklı bir konuma sahip olabilir. Hemen oraya biri beton atmış herhalde. Su basmanı mı atmış bakalım. Evet, atmış buraya. Demek ki buraya ya bir kulübe yapacak ya ufak bir ev yapacak. Kendi arsasını bakın inceden bir beton atmış. Demek ki buraya kafasında ne varsa buraya ufak bir kulübe koyacak. Böyle doğaya hakim, manzaraya hakim. Bakın her tarafı önü açık. Yani ki bizim yer oradan çok daha güzel ve çok daha yukarıda kalıyor. Daha havadar. Şu doğayı, şu bakın tarlalar ne kadar güzel. Yemyeşil. Önünüzde kocaman bir tepe. Evet, bina manzarası izlemektense dağ manzarası, doğa manzarası izlemek daha güzel değil mi?
Evet.
Evet. Paran olsa alır mıydın burayı?
Alırdım. Düşünürdüm ama.
Düşünürdün tabii, düşüneceksin. Düşünmeden yer alınmaz. Evet, 540 metrekare şehir merkezine çok yakın konumda bu arsa nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak. Sizi Gönen'e ofisimize bekliyorum. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hayırlı günler, hayırlı haftalar. Sizi Gönen'e bekliyorum. Allah derim, sırtımda taşınmaz yükü göklerin. Herkes koşar, zıplar, ben yürüyemem. İsterseniz hayat aşını verin, sayılı nimetler bal olsa yemem. Ey akıl, nasıl delinmez küfen, edebi oluşun urbası kefen. Kursa da boşluğa asma köprü fen, Allah derim, başka hiçbir şey demem.